Evet, şimdi büyük kavşağa geliyoruz. Bu büyük kavşaktan e, tam, tam bir U dönüş yapacağız. Kavşak kullanarak U dönüş yapacağız. Yaklaştığımızda kavşağa sol sinyalimizi yakıyoruz. Aracımızı birinci vites alalım çünkü burada içerideki adaylardan dolayı trafik iyice yavaşlayacaktır. Yavaşladığında sıkıntı yaşamamamız için birinci viteste olmamız iyidir. Birinci vites olarak devam edelim. Geri dönüyoruz tam anlamıyla sonuna kadar. Devam ediyoruz. Sağ sinyalimizi yakıp kavşaktan çıkıyoruz. Yani dördüncü çıkışa geliyoruz. Sol sinyalimizi yakıyoruz burada.
I wish I could say to you, don't
İki. Şimdi bu küçük kavşağa geliyoruz. Orta kavşak diye geçiyor. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Evet. Sola dönüyoruz. Evet. Sağ sinyalimizi yakıp kavşaktan çıkıyoruz.
R S F M. Türkiye ve dünyada haberin sesi.
Strongest taste, loudest drop, head is with the thought, unlocked. Strongest taste, loudest drop, head is with the thought, unlocked. Strongest taste, loudest drop, head is with the thought, unlocked. Strongest taste, loudest drop, head is filled.
You'd be thirteen, I'd be thirty-five. Going to find a place for us to hide. Be together but alone as the need for it has grown.
Bu dönüşte sinyal yakmamıza gerek yok. Ana caddeden zaten ayrılmıyoruz.
You'd be thirteen, I'd be thirty-five. Going to find a place for us to hide. Be together but alone as the need for it has grown, yeah.
Erken.
Cha cha, cha cha, cha cha.
Şimdi sağ sinyalimizi yakıyoruz. Rampada yukarıya doğru çıkıyoruz.
Cha cha, cha cha. A cave or a shed, a car or a bed, a hole in the ground or a burial mound, bush or a tree or the vegan sea.
Rampa yukarı çıkarken şeridimizi mutlaka koruruz. Şerit değiştirmiyoruz. Aynı şeritte kalarak rampamızı çıkıyoruz.
Do for me. Cha cha, cha cha, cha cha. Cha cha, cha cha. Oh, I can't say that you look pretty. You turn my lips into
Rampadan aşağı inerken ikinci viteste kalıyoruz. Debriyajdan ayağımız çekili zaten. Debriyaja hiçbir şekilde hareket halindeyken basmıyoruz.
I found a vent in the floorline, just enough space for your what's in the inside.
Frene dokunarak hızımızı sabitliyoruz, koruyoruz. otuz kilometre süratle yavaş yavaş aşağı iniyoruz.
If you go, do let me know.
Çıktı Dönüyor.
You'd be thirteen, I'd be thirty-five. Going to find a place for us to hide. A den or a desert, perhaps an square, a cellar, a wishing well, a war or a guarantee. Will do for me. For you, I found a cell on the top floor of a prison, just enough space for you to fit your feet in.
BİM'e doğru geldiğimizde sağ sinyalimizi yakıyoruz.
If you go, do let me know.
Evet. Köşeye geldiğimizde buradan sağa dönüş yapıp son manevramız olan yirmi beş metre geri geri L parka doğru ilerliyoruz.
For you, I found a cell on the top floor of a prison, just enough space for you to fit your feet in. If you go, please let me know.
Dönüş yaparken şeridinizi koruyorsunuz yine. Bir sonraki şeride çıkmıyorsunuz. Sağ dönüşler zaten kapalıdır.
Oh, I come running with a heart on fire. I come running with a heart on fire.
Burada kendimize bir yer bulacağız. yirmi beş metre geri geri L park yapabilmek için.
I come running with a heart on fire. I come running with a heart on fire.
Bu boş galiba. Burası boş. Evet, sağ sinyalimizi yakıyoruz hemen.
I come running with a heart on fire.
Kaldırımda ilerliyoruz. Kaldırımda bir taş var. O taşa gelene kadar devam ediyoruz. Kırmızı bir çizgi. Evet, kırmızı çizgili taşı gördük. Buradan geri manevra yapmak için hazırlığımızı yapıyoruz. Şeridimizi koruyarak geri geri geleceğiz. Evet. Şimdi arkadaki çizgiye tekerleğimizi değdirdik. Lastik değdi. Tam sağ yapıyoruz. Arkada bulunan direksiyon sağa çevirip sağa doğru giriyoruz. Geriye doğru giriyoruz. Arkada bulunan çizgilerin arasına sokuyoruz aracımızı.
T M beş trafiğine baktığımızda Avrupa'da büyük karayollarından Asya'da E beşte Havalimanı Kavşağı'ndan Yenibosna Kavşağı'na yoğun durumda, Asya'da E beş Çamlıca Kavşağı'ndan on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne, Tems'e, Ümraniye Kavşağı'ndan Molla Gürani Viyadüğü'ne kadar yoğun.
Araç düzelince direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Dümdüz bir şekilde geri geliyoruz. Evet, buraya kadar tamam. Şimdi dört çiçek alarmımızı kapatıyoruz. Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
İyi yolculuklar diliyoruz.
Gitmemiz gereken şeride aracı sokuyoruz.
Geleceğin bugüne hediyesi Hyundai Elektrikli Kona yol durumunu sundu.
Evet.
Hep daha iyiye.
Aynen. Güzel. Şimdi hızlanıyoruz. Vites.
Ya sen ya başka birisi.
Bundan sonraki yapacağımız şey e, başladığımız yere aracı nakletmek.
Aklım baştan gidiyor. Eyvah, yine başım yanacak. Tehlike var, çanlar çalıyor. Ay eyvah, karşı koyamadım. Aklım baştan gidiyor.
Tabii yolumuza at arabası da çıkabilir az önce gördüğünüz gibi. Hatta burada at da çıkabiliyor.
Ben gönül hapsızı sevgiye
Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Kaan Ekmek Fırını karşımızda kaldı zaten yine. Bu sefer. Sağa dönüyoruz. Sağ kapalı alıyoruz.
Ne de sonsu. Sen artık ben de aşkı seçtim. Ya sen ya başka birisi. Eyvah, yine başım yanacak. Tehlike var, çanlar çalıyor. Ay eyvah, karşı koyamadım. Aklım baştan gidiyor. Eyvah, yine başım yanacak. Tehlike var, çanlar çalıyor. Ay eyvah, karşı koyamadım. Aklım baştan gidiyor.
Yolun sonunda Çınar A V M'nin oradan sağa dönüyoruz.
Evet. Başladığımız yerin karşısında müsait bir yerde aracımızı durdurup aracı usta öğreticimize teslim ediyoruz. Gel.
Yine başım yanacak, tehlike var, çanlar çalıyor ay eyvah. Karşı koyamadım, aklım baştan gidiyor. Eyvah, yine başım yanacak,
Şurada sağla. Çek sağa.
çalıyor ay eyvah. Karşı koyamadım, baştan gidiyor.
Gel sağa. Evet. Yavaş yavaş duruyorsun. Duruyorsunuz. Araç boşa alınıyor. El freni çekiliyor. Kontak kapatılıyor ve usta öğretici araç teslim ediliyor.